Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası set görüntülerinden özel videolarımızla, özel paylaşımlarımızla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem oyuncularımızın setten gelen birbirinden özel kamera arkası görüntülerini, en güzel set hallerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Emanet dizisinin yeni bölüm çekimlerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.